Evet gençler, aritmetik dizilerde son teste geldik. Test 8. Bu testi çözeceğiz ve geometrik dizilere geçeceğiz. Birinci soruyla başlıyorum. Şimdi terimleri birbirinden farklı ve ortak farkı R olan bir AN aritmetik dizisi için, yani sabit dizi değil demeye çalışıyor. A1 eşittir 2R. Tamam, bunu kullanacağız. A5 eşittir A2 çarpı A3 eşitlikleri veriliyor. A8 kaçtır? Şimdi bu eşitlikten ben genel terimi biliyorum. Neydi genel terim? Yazalım yine buraya. AN eşittir A1 artı N eksi 1 R diye kullanabiliyorduk. Bunu A5'i ben A1 artı 4R diye yazabilirim şu A5'i. A1 artı 4R diye yazdım. A2 A1 artı R direkt yerine yazıyorum. A3 A1 artı 2R. Şimdi bunu yazdım, tamam. Ben buradan ne biliyorum aynı zamanda? A1 2R. Şuraya 2R yazınca burası 6R eşittir. Şuraya 2R yazınca 3R çarpı A1'e 2R yaz 4R. Tamam. Şimdi bura 6R eşittir 3R çarpı 4R. Burada ne demiş? Terimleri birbirinden farklı. Yani R sıfırdan farklı olacak. Sabit dizi olmayacak. O yüzden birer tane R sadeleştirdim. Her tarafı R'ye böldüm sıfırdan farklı olduğu için. 6 eşittir 3R çarpı 4 12R. Her tarafı 12'ye bölünce R dediğin 6 bölü 12 1 bölü 2 geldi. A1 ne olur? A1 1 olur. Çünkü A1 neydi? Şurada vermiştik A1 2R. R 1 bölü 2 A1 1. A8 neydi? A8 A1 artı 7R. A1 1 7R 7 bölü 2 R'yi 1 bölü 2 bulduk. 1 artı 7 bölü 2 payda eşitleyince 2 kere 1 2 artı 7'den 9 bölü 2 oldu. Cevabım ne oldu? D oldu. Geçtim ikinci soruya. Ortak farkı R olan bir AN aritmetik dizisi için A40 eksi A35. Bu zaten bana 5R'yi veriyor. Arada 5 indisler arası fark 5 ya. Bu 5R'yi veriyor. 5R 25'ten büyükse R 5'ten büyük. A24 eksi A20 de 4R oluyor. 4R 60'tan küçükse R her tarafı 4'e böl 15'ten küçük. Yani benim aradığım R şuraya yazabilirim. 15'ten küçük, 5'ten büyük. Tamam. Şimdi R'nin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Bu aralıkta hangi tam sayılar var? 6'dan başlıyor. 6, 7, 8, 9, 10. Hepsini yazabilirim hızlıca. 11, 12, 13, 14. Tek tek yazmama da gerek yoktu ama yazdım artık. Şimdi bu toplamı istiyor. Bunu iki türlü yaparız. Ya ilk 14 terimin toplamından ilk 5 terimin toplamını çıkarız. Ama ben direkt şunu uygulayacağım. Hem aritmetik dizide de bunu kullanıyorduk. Ardışık sayılarda ilk n terimin toplamı, ardışık ya bunlar. Bunların toplamı bulmak için terim sayısı çarpı ortanca. Buradaki terim sayısı kaç? 14 eksi 6 son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Yani burada 9 tane terim var. Terim sayısı çarpı İlk terim artı son terim bölü 2. Yani 20 bölü 2. Ya da şey formülü n bölü 2 çarpı A1 artı AN. Zaten hepsi aynı yerden geliyor. Terim sayısı çarpı ilk terim artı son terim bölü 2. Ne oluyor bunun cevabı? 90 oluyor. Ya da şöyle yapsak da aynı, az önce söyledim. Mesela 6'dan 14'e kadar ya. 1'den 14'e kadar olan toplam 14 çarpı 15 bölü 2. N çarpı n artı 1 bölü 2. Bundan ilk 5 tanesini, yani 1'den 5'e kadar olan toplam 5 çarpı 6 bölü 2'yi çıkarırsam aynı sonucu bulurum zaten. 105'ten kaç çıkaracağız? 15 çıkarınca 90'ı bulurum. Yani toplam neymiş? 90'mış. Cevabım E oldu. Geçtim 3. soruya. Diyor ki sonlu ve artan bir AN aritmetik dizisinin en büyük ve en küçük terimlerinin arasındaki farka dizinin açıklığı denir. En büyük ve en küçük. Tamam. AN ilk terimi 1. Yani A1 1. Şurası A1 diyeceğiz. Ve açıklığı 18. En büyük terim 19 olacakmış. Onu kullanacağız. Tabi burada açıklık dediğim şey ne oluyor aslında? Şimdi zaten AN dizisi A1 artı N eksi 1 R değil miydi aritmetik dizi? Evet. Bunu buraya atınca AN eksi A1, AN buradaki N en büyük terim olursa N eksi 1 çarpı R. Yani aslında açıklık burası. Şurayı 18 vermiş. En büyük terim AN olsun. N'e kaç verirsem işte 7 terimse N 7 olacak. En küçük terim A1. En büyük en küçüğün arasındaki fark N eksi 1 R 18. Şunu yazalım şuraya tekrar. N eksi 1 R çarpı 18. Burası önemli benim için. Çünkü bu R 18'in bir böleni olacak. Tamam. Şimdi dizinin terim sayısı. Yani şuradaki n eksi 1 de aynı şekilde. 6'dan fazla 11'den azmış. Şimdi burada mantık olarak şimdi son terim 19 ya. Şu n eksi 1 R 18. Ben bunu 7 terimle alsam 6'dan fazla diyor ya. 7 terimle alsam yani n'i 6 alsam n eksi 1 R A7 eksi A1 yani 6R 18 R kaç geliyor? 3 geliyor. Sağlıyor mu bu bakalım. Sağlıyor tabii ki, 7 terim oluyor. O zaman ne oluyor bakın. Birinci terim R'yi 3 aldım yani. R'yi 3 alınca 1, 4, 7, 10, 3'er 3'er arttırdım. 13, 16, 19. Bakın en büyükle en küçük arasındaki fark. 18 oldu. Açıklık 18, R'si 3 ve 6'dan fazla 7 terimi var. Şimdi bundan sonrası önemli. Şimdi 6R 18 ya da şu n eksi 1 şimdi 18'i bölecek ya, 6 aldım yani n'i 7 aldım. Bir diğer durumda bunu 9 alabilirim. Niye? Çünkü 18'i bölen 6 var, 6'dan sonra 9 var. Yani şöyle yaparım. Şimdi bunu A1 kabul ettim. Şunu da A10 kabul edersem. Bakın A1 A10. 10 terim olduğunu düşünürsem. Doğru mu? N eksi 1 A10 eksi A1 9R açıklığı 18 vermiş. Bu sefer R 2 olur. Yani R'yi de 2 alırsam R3 R2 olduğunda ne oluyor? 10 terimim oluyor bu sefer. Çünkü 11'den az demiş zaten. 11'den az 10 var. 10'dan daha fazla olamaz. 11 olamaz terim sayısı. Çünkü o zaman şeyi bölmez. 18'i bölmez n-1. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19 oluyor. Yani R'si 2 olduğu zaman açıklık yine 18, 3, 6, 9, 10 terim oluyor. R 3 ve 2 olabiliyor. Ama tabii ne demiş bakın burada? A1 artı R'nin alabileceği değerler çarpılmış. Şimdi burada A1 1, R3. 1 artı 3, A1 artı R 4 oluyor. Şu A1 artı R. Burada A1 1, R'si 2. Bu sefer R2 de olabiliyor. A1 artı R 3 oluyor. 4 çarpı 3 12. Zaten bundan başka olamaz. Yani gidip R'yi 1 alamam. Çünkü R'yi 1 alırsam toplamda 19 terim olması gerekiyor. Burada terim sayısı 6'dan fazla ve 11'den küçük dediği için iki durum var. Terim sayısı yani 7 ve 10 olabilir. Çünkü n-1 de 18'i bölecek. Başka bir durum olmuyor burada. Cevabım A oldu. Geldim dördüncü soruya. Ne demiş burada? Ortak farkı R ve sabit olmayan, yani R'sinin sıfırdan farklı olduğunu söylemiş. Terimler birbirine eşit olmayacak. Onu da biliyorum. Sabit olmayan dizi dediği için. Aritmetik diziymiş bu. Tamam. Şimdi bunu toparlayalım. Bu ne? İki kare farkı. A10 eksi A8 çarpı A10 artı A8 diye yazabiliriz biz bunu. Tamam mı? İki kare farkı. Farkları çarpı toplamları. Eşittir. Şimdi şurayı da toparlayalım. 6R A9 eksi 4R. 2R parantezini alayım. Ortak olan kısım. Buradan 3A9 kalır. 3A9 kalır. Öbür taraftan da eksi 2 kaldı. Şimdi ne işime yarayacak bu? Bakın burada şurası ne? A10 eksi A8, bu da 2R. A10 eksi A8 fark 2 olduğu için 2R'yi veriyor bana. Burada şunu o yüzden vermiş. Ne demiş? Sabit olmayan. Yani R'si birbirinden, R'si sıfırdan farklı. A10 A8'e eşit olamaz. Şu 2R'leri sadeleştirebilirim. Her tarafı 2R'ye bölebilirim sıfırdan farklı olduğu için. Ne oldu bakın burası? A10 artı A8, A8 artı A10, 3A9 eksi A2 kaldı. Bana neyi soruyor? A9'u soruyor. Şimdi buradan sonrası ister hepsini A1 artı R'ye çeviririm. Ya da şu özelliği hatırlayalım. Şimdi A9, A8 ile A10'un ortası ya. Hatırlayın A9 eşittir. Buna eşit uzaklıkta olduğu için 8 ve 10. A8 artı A10 bölü 2 diye yazabiliyoruz. Aritmetik ortalama tam ortada olduğu için. Yani bu aslında 2 tane A9 oluyor. A10 artı A8 içler dışlar yapınca 2A9. 2A9 3A9 eksi 2 ise bunu buraya attım. Eksi A9 eşittir. Eksi 2 kalır. Yani A9 eşittir 2 olur. Cevabım 2 oldu. Bana zaten bunu soruyor. Dediğim gibi hepsini A1 ve R'ye çevirerek de aynı sonucu bulabilirim. Ama ben burada direkt özelliğimi kullandım ve devam ediyorum.
Şimdi bu güzel bir soru. Biraz deneme yanılma yöntemi gibi gözükse de biraz uğraşacağız gibi gözüküyor. Ama basit bir yöntemle yine halletmeye çalışacağım ben soruyu. Şimdi 5 küçük A küçük B küçük C 20. ABC sayılarının tam bölen sayıları. Bakın burası önemli. ABC'ler değil. Bunların tam bölen sayıları bir aritmetik dizinin ilk 3 terimini oluşturuyor. Tamam. A tek tam sayı. Bu bilgiyi de kullanacağız. Bu dizinin ilk 10 teriminin toplamı en fazla. Şimdi burası önemli. En fazla dediği için şimdi burada şunu görmek lazım. İlk n terimin toplamı formülü neydi? N bölü 2 çarpı 2A1 artı n eksi 1 çarpı R. A1 artı A bölü 2 bunu yazmıştık zaten. Şimdi ilk 10 terimin toplamı. N yerine 10 yazacağım. 5 çarpı 2A1 artı 9R. Ben bunu ne yapmak istiyorum? Büyütmek istiyorum en büyük. Şimdi buradaki mantık şu. Tabii ki A1'i ve R'yi büyük seçmeye çalışacağım. Ama A1 ve R arasından R'yi ne kadar büyütürsem bu toplam daha hızlı büyüyor. Yani A1'i büyütmek yerine R'yi büyütmek daha mantıklı. Şimdi bunu kullanacağım. Bir de gelelim şuraya. Şimdi A tek tam sayı. Şimdi 5 ile 20 arasında. Burada da hani tam bölen sayısı bulacağım ya. Tam bölen sayısı nasıl bulunuyordu ondan bahsedelim. Şimdi sayıyı asal çarpanına ayırıyorduk. Kuvvetlerini 1 arttırıp çarptığımda pozitif bölen sayısı, bunların negatifleri olduğu için bunu 2 ile çarpıyorum. Yani tam bölen sayısı bir kere tam bölen sayıları kesinlikle çift sayı. Şöyleydi. İşte A üzeri x çarpı B üzeri y çarpı C üzeri z. Diyelim bir sayıyı asal çarpana ayırdık. A, B, C burada asal çarpan. Bunların pozitif bölen sayısı neydi? Üstlerini 1 arttır çarp. X artı 1, Y artı 1, Z artı 1. Tam bölen sayısı, onu da şöyle göstereyim. Bunları 2 ile çarparım. Çünkü her pozitifin bir de negatif olduğu için bölen olarak 2 çarpı x artı 1, y artı 1, z artı 1. Yani bunlar bir kere tam sayı oldu. Şimdi burada şunu düşüneceğiz. A tek ya. Şimdi A'yı asal alırsak hep aynı tam böleni gelir. Mesela 5'ten büyük 7, 11, 20'den küçük olacak 13, 17, 19. Tamam mı? Bunları düşünelim. Şimdi bunların tam bölen sayısı nedir? Tam bölen sayısı. Bunların pozitif bölen sayısı 7 üzeri 1 ya, bunlar hepsi bir. Asal sayı, tek asal var. İki tane pozitif böleni var. Mesela 1 ve 7 kendisi. Bir de 2 ile çarptık. Tam bölen sayısı 4'tür bunların. 7, 11, 19. Geriye kim kaldı? Mesela arada 9 var. 15 var. Değil mi? 15 var. Başka da yok tek olarak. Şimdi 9 ile 15 ikisi de aynı aslında. Aynı değil. 9 dediğin şey 3'ün karesi. Bunun tam bölen sayısı ne oluyor? Tam bölen sayısı 9'un. Kuvvetini bir arttır.
3 tane pozitif böleni var. 6 tane neyi var bunun? Negatif böleni. 3 tane negatif var. 6 tane tam sayı böleni var. 15'i düşünürsek 15 3 çarpı 5. Bak bu da önemli. Kuvvetleri 1 arttır. 3 üzeri 1, 5 üzeri 1. 2 kere 2 4. 4 tane pozitif böleni var 15'in. Doğru mu? Tam bölen sayısı 8 tane. He. Şimdi burası önemli. Ben hangisinden başlayacağım? Kimi alacağım? Ondan sonra B ve C'yi ona göre belirleyeceğim. Şimdi benim amacım A1'i ve R'yi büyütmek. Şimdi R dediğim, şimdi ben A sayısını diyelim 7 aldım. Bak A'yı 7 alalım. Bunun pozitif tam bölen sayısı kaçtı? Tam bölen sayısı burada 4 bulduk bunu. Şimdi bu bir dizinin ilk 3 terimi demiş değil mi? Bir aritmetik dizinin ilk 3 terimi oluşturmakta. Yani bu diyelim A1 olabilir. A2 sırası da vermemiş. Önemli değil. Şimdi ben R'yi arttırmaya çalışıyorum. R'yi mesela ben 2, 4, 6 gibi değerler yapmaya çalışacağım. Çünkü R'de çift olmak zorunda aradaki farktan dolayı. Şimdi diğer B sayısını öyle bir sayı almalıyım ki örneğin R'sini ne kadar büyütebilirim? Mesela 4 yapmak için bunun 8 olması lazım bir teriminin. Diyelim B'de olsun o. Yerleri değişebilir, önemli değil. Tam bölen sayısı 8 ve 12 olan. Şimdi tam bölen sayısı 8 olan sayının pozitif bölen sayısı nedir? Pozitif bölen sayısı ne olmalı? 3, 4 olmalı. Mesela burada şimdi az önce örnek verdik. Bir tek A tek tam sayı demiş. B ve C ile ilgili bir şey dememiş. Bunu 15 al işte. Şurada yaptık zaten. Mesela 15. Diyelim B'ye 15 aldım. B'nin tam bölen sayısı nedir? 8. Şimdi tam bölen sayıları bizi oluşturacak. Şimdi 4 sağladık. 7 alınca tam bölen sayısı 4 oluyor. 15 alınca 8 oldu. Tam bölen sayısı 12 olan bir sayı var mı? Onu düşüneceğiz. Burada şöyle düşünelim. Tam bölen sayısı 12 olan pozitif bölen sayısı 6 olması lazım. 20'den küçük 18 var. 18 aldığım zaman çünkü 18 ne? 2 üzeri 1 çarpı 3'ün karesi bak. 18 kuvveti 1 arttır. 2 kere 3 6. 6 tane pozitif böleni var. 12 tane neyi var? Negatif böleni var. Bakın R'yi 4 alabiliyorum burada ben. Şimdi diyelim ben bunu A1, bunu A2, bunu A3 aldım. Sıralar değişse de önemli değil. Önemli olan zaten küçükten büyüğe diyeceğim. Artan, artan demiş mi burada? Bir aritmetik dizinin ilk 3 terimini oluşturmuş. Ben artan aldım tabii ki. Toplamı en fazla yapacağım ya. İlk 10 terimin toplamı artan aldık. R'si 4. Şimdi A1'i 4 bulduk. R'yi de 4 bulduk. Bu durumda şu formülü kullanacağız. Bakın ilk 10 terimin toplamı. S10 eşittir 5 çarpı 2A1. A1'i 4 bulduk. 8 artı şurası ne oluyor? 9R. R'yi 4 aldık. 9 çarpı 4 36. Yani 5 çarpı 44. Burası kaç yapıyor? 220 yapıyor. Cevabım 220 oldu. Şimdi burada tabii ki diğerlerini denediğimiz zaman mesela hocam ben A1'i yani bir terimi daha çok büyütemez miyim?
Fark daha çok büyümez mi? Büyümez çünkü şöyle mesela R'yi 4 değil de R'yi 6 yapmak için birinci terimi 4 aldık 10. Öbür pozitif bölen sayısının ne olması lazım? 14 olması lazım. Eğer R'yi 6 almayı düşünürsem. Hani R 4'ten büyük olamaz mı hocam? Olamıyor bu verilen aralığa göre. Şimdi R'yi 6 almak için 14 ne demek? Pozitif bölen sayısının 7 olması demek. Pozitif bölen sayısı 7 ise tam bölen sayısı 14. Pozitif bölen sayısının 7 olması için en küçük sayım 7 dediği için kuvveti 1 arttırıp yapmalıyım. 2 sayıyı çarpınca 7 olmuyor. Dolayısıyla 2 üzeri 6'yı almam lazım. Yani 64'ün pozitif bölen sayısı 14 olur. Ama burada zaten 20'den küçük demişiz. O yüzden burası olmuyor. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hocam ben A'yı 7, 11, 13 dışında mesela A'yı 9 alsam. Yani pozitif bölen sayısı 6 olsa. Deneyelim. A'yı 9 alsam yani pozitif bölen sayısı tam bölen sayısı 6 oluyor bunun. Değil mi? Tam bölen sayısı 6 oluyor. Bu durumda şimdi R'sinin 4 olması için R'sinin 4 olması için çünkü bundan büyük bir R seçmeliyim. Yani bundan daha büyük bir şey gelmesi R'nin 4 olması lazım. R 4 olursa bunun 10, 14 olması lazım yine. Ama dediğim gibi şimdi 10 olan buluruz ama burada verilen sayılar arasında tam bölen sayısı 14 olan bir sayıyı yazamıyoruz. O yüzden bunları alamıyorum. Anlaşıldı mı? R'si 2 olursa R'si 2 olursa olur mu? Olur ama sonuç daha küçük olur. Yani R 4 olamıyor. A1 6 olduğunda 6, 8, 10 olabilir. Yani R'si 2 olabilir. Ama bu sefer R'yi 2 aldığında yukarıdakinden daha küçük bir sonuç buluruz. Yani eğer böyle alırsam mesela böyle bir dizi de oluşturabilirim. Tam bölen sayısı 8 olan bir sayı yazabilir miyim? Yazabilirim. Mesela az önce yazdık. 9, B'yi 15 al. 3 kere 5. Bunun tam bölen sayısı 8'dir. Şimdi C'yi de mesela tam bölen sayısı 10 olması için pozitif bölen sayısı ne olması lazım? 5 olması lazım. Örneğin C'yi 16 alalım. Bu ne yapıyor? 2 üzeri 4. 5 tane pozitif bölü 10 tane. Şimdi burada da mesela 6, 8, 10 olabiliyor terimlerim. Ama 6, 8, 10 aldığımda A1'i 6 aldım. R'yi 2 aldım. Verilen formülde yerine yazarsam S10 neydi? 5 çarpı 2 A1 artı 9R 18 oluyor. Daha küçük bir toplam elde edebiliyorum. Yani burada verilen ifadede elde edebileceğim en büyük toplam 220'dir. Burada da bu şekilde oluyor. Benim tam bölen sayılarım 4, 8, 12 olduğunda dizinin ilk terimi 4, ortak farkı 4 oluyor. Buradan bu sonucu elde etmiş oluyoruz ve devam ediyorum. Tamam. Cevabım D oldu. Evet.
Şimdi burada yine bir AN aritmetik dizi var. Burada yine aritmetik dizinin şu özelliğini kullanacağım. Şimdi hatırlayalım. A3, A2 ve A4'ün ortası ya. A2 artı A4'ün aritmetik ortalaması yani A2 artı A4 bölü 2 A3'e eşit. Dolayısıyla A2 artı A4 2A3. Dolayısıyla ne oldu burası? 3 tane A3 18 vermiş. Buradan ben A3'ü 6 buldum. Tamam. Şimdi A3'ü 6 buldum. Dolayısıyla A3'ün karesi 36. Şu altta kullanacağım bunu. Ne işime yarayacak bakalım. Şöyle yapacağım bunu da. Şurada gelip A2'nin karesi artı A4'ün karesi kalsın. Şu 36'yı karşıya atalım. 90. Şimdi R'yi soruyor. Şimdi bundan sonrası şöyle. Ben A3'ü de biliyorum ya. A3 kaçmış? 6. Şimdi A2 dediğin şey A3 eksi R aslında. Değil mi? Ya da A2 artı R eşittir A3. Neden ben şimdi A3'ü biliyorum ya, A3'e göre yazacağım. Bu A3 eksi R A2'dir. Yani A2 dediğim şey A3'ü 6 buldum. 6 eksi R. Tamam. A4 ne? Bu sefer bu A3 artı R. A4 A3 artı R. Yani A4'ü de 6 artı R diye yazabilirim. Niye öyle yazdım? Çünkü burada işimi kolaylaştıracak. Bu geldim A2 yerine 6 eksi R'nin karesi yazdım. A4 yerine de 6 artı R'nin karesi eşittir 90. Tamam, bunu yazdık. Şimdi burada dizinin ortak farkını istiyor. Zaten buradan deneyerek de bulabilirim. Ama direkt şunu açsam. Birincinin karesi 36. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı. Eksi 12R artı ikincinin karesi R kare. Artı ikincinin karesi, buraya geldim bu sefer. Birincinin karesi 36. Birinci ile ikinci çarpımının iki katı. Bu sefer arada artı var. 12R artı ikincinin karesi R kare eşittir 90. Ne oldu burada? Eksi 12R artı 12R gitti. R kare R kare 2R kare artı 36 36 72 eşittir 90. Attım karşıya. 2R kare 90 eksi 72 18. R kare 9 geldi. R buradan ne geldi? 3 geldi. Doğru mu? Bu dizinin ortak farkı kaçtır demiş. R 3 ama tabii ki hani eksi 3'te alabilir miyiz? Alabiliriz. Biz burada pozitif olanı aldık. Aslında onu belirtmek lazım. BN aritmetik dizisinde bunu sağlaması için zaten R3, yani bu sefer R3 olunca bakın ne oluyor? A2 3 oldu. A3 6 oldu. A4 9 oldu. Bu sağlar bunu. Ama tam tersi de olabilirdi. Yani sonuçta tam tersi olunca ne oluyor? A2 eşittir 9, A3 eşittir 6, A4 eşittir 3 olurdu. Yani R3 veya R-3, tamam mı? Bu dizinin ortak farkı kaçtır yerine aslında şurayı düzeltelim. Kaç olabilir diyelim. Hani biz direkt pozitif kabul ettik ama bu negatif de olabilir. O yüzden böyle bir düzeltme yaptık. Tamam. R kare 9, R3 ya da eksi 3 geldi. Tamam. Bunda bir problem yok. Cevabımız 3 oldu burada. O yüzden olabilir diye düzelttim bunu. Tamam.
Geldim şuraya. AN aritmetik dizisinin ilk 3 terimi sırasıyla demiş. A, B, C. Tamam. Şimdi burayı düzenleyelim. 2 üzeri A artı B eksi C. Üslü sayılarda taban aynı olduğu zaman üstleri topla. Bölmede çıkarıyorduk. Çarpmada topluyorduk üstleri. Bölmede çıkarıyorduk. Eşittir 2'nin karesi. Yani buradan ne geldi? A artı B eksi C eşittir 2. Şimdi bundan sonra şöyle A artı B eksi C 2 bulduk. AB eksi AC eksi BC. Dikkat edin, ikişerli çarpımları bunlar. Tabi burada az kullandığımız bir üçlü terimin tam karesi formülü var. Şimdi burada A artı B artı C 2 ya. Her tarafın karesini alacağım. 3 terim olduğundan karesini alırken ikiliye benziyor. Tek fark şu. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı üçüncünün karesini yazıyorsun. Üçlü terimin karesini alıyorum. Bu bir formül. Not edebiliriz bunu. Artı 2 parantezinde bu artı 2'yi yazdık. Parantezde ikişerli çarpımları. AB, A çarpı eksi C eksi AC, B çarpı eksi C eksi BC. Bunun açılımı bu. 2'nin karesi 4. Yani her iki tarafın karesini aldım. A artı B eksi C'nin kare açılımı da bu. Ne işime yarayacak bu? Şimdi burayı vermiş bana. Bakın bu AB eksi AC eksi BC eksi 56. Doğru mu? Şimdi ne oldu bakın burası? Şurası 2 çarpı eksi 56 eksi 112. Karşıya attım. A kare artı B kare artı C kare eşittir. Eksi 112 112 diye geçti 116. Şimdi burası önemli. Şimdi ABC pozitif tam sayı. O zaman işim kolay benim. Çünkü kareler toplamı 116 olan pozitif tam sayıları arayacağım. Tabi burada hemen aklıma şey gelebilir. Mesela 6'nın karesi artı 8'in karesi 10'un karesi yapıyor ya. Aslında burada 4'ün karesi artı 6'nın karesi artı 8'in karesi oluyor bu. Tabi bunu denemek çok kolay. Hani birkaç tane deneyince bunu görmek kolay. Kare olduğu için bu. 64 artı 36 şurası 100, 16 daha 116. 4, 6, 8 oluyor. Şimdi bunlar neydi? Bir aritmetik dizinin ilk 3 terimi sırasıyla demiş. Dolayısıyla şöyle ABC pozitif sayı demiş. Dolayısıyla A4, B6, C8 gibi düşünelim. Bunu şimdi tabii yine bu dizinin dördüncü terimi kaçtır demiş. Burada 4, 6, 8 alırsak yani artan bir dizi alırsak ne olur bu? Birinci terim 4, ikinci terim 6, üçüncü terim 8, dördüncü terim ne olur? Farkta 2 olduğu için 10 olur. Cevabım E olur. Ama tabii şöyle, şimdi burada ABC sırasıyla demediği için ilk 3 terimi sırasıyla ABC. Tabii burada ABC'nin yeri değişebilir. Yani şöyle de olabilir. Örneğin A, 8, B 6, C 4 de olabilir. Yerleri de değişebilir. Yani bu sefer birinci terim A1, ikinci terim 6, üçüncü terim azalan bir dizi olabilirdi. Bu sefer dördüncü terim 2 de olabilirdi. O yüzden burada da düzeltelim şunu. Kaç olabilir diyelim burada. Tamam mı? Kaç olabilir diye düzeltelim. Buradan cevabım ne geldi? 10 geldi. Biz artan olarak aldık. Doğru mu? 4, 6, 8 ama tam tersi de 8, 6, 4 de olabilirdi. Değerlerini bilmediğim için azalan da olabilirdi. Dolayısıyla o yüzden olabilir lafını ekledim. Geldim bu testin son sorusuna. Şimdi ABC dik üçgenin kenar uzunlukları bir aritmetik dizinin ardışık terimleridir. A1, A2, A3. Şimdi ben buradan ne biliyorum? Alanı vermiş bana. Alan neydi? Dik kenarlar çarpımı bölü 2. A1 çarpı A2 bölü 2 kaçmış? 96. Yani A1 çarpı A2 96, 192 yapıyor bu. Tamam. Şimdi bunu açabilir miyim? Açarım. Nasıl açarım? A1 çarpı A2 yerine, bu bir aritmetik dizi ya. Ortak farkına R demiş zaten burada. A1 artı R yazsam A2 yerine 192. Dağıttım şunu. A1'in karesi artı A1 çarpı R eşittir 192. Şimdi soruda bana A1 çarpı R'yi vermiş. Kaç vermiş bunu? 48. Tamam. Şurası. Attım karşıya. Tabii bunlar kenar uzunluğu olduğu için pozitif olduğunu biliyorum. Onu kullanacağım zaten. A1'in karesi eşittir. A1 R 48'di. 192'den 48 çık. 144. Tamam mı? 144 yapıyor. Karesi 144 ise 144 12'nin karesidir. A1 12 geldi. Tabii bu şey olamaz. Eksi 12 olamaz kenar uzunluğu. A3'ü de ne vermiş bana? 20 vermiş. İster üçgenden anlarım bunu. 12. Bu ne? A3 20. 12, 16, 20 olur bu zaten. Ya da şöyle A1 12, A3'ü kendi vermiş 20 diye. A3 eksi A1 bana 2R'yi verir. 2R 8 olur. R 4 olur. Yani A2 de A1 artı R olacağı için A2'yi 16 bulurum. Ya da dediğim gibi Pisagor'dan da bunu görebilirim. Ne oldu? A2 16 oldu. Cevabım C oldu. Ve bu testi de bitirdik. Geometrik dizilerde görüşmek üzere.